Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün kuşlarımıza mamalarını verdik. Ee, önümüzdeki hafta sadece karpuz vereceğiz. Ee, bugün karışık mama verdim. İçeriğinde ne var onlardan birazdan bahsedeceğim sizlere ama daha öncesinden şu yuvadan atlayan yavrularımız var ve yuvada olan yavrularımız var. Onlar bayağı büyüdüler. Özellikle yuvadan atlayanların renkleri iyice belir-, belirginleşti. Onları göstereceğim sizlere. Şöyle karşıda görüyorsunuz arkadaşlar. Sağda, e, en sağda painted var. Diğer iki tarafta da e, mor spangle var. E, kafa kısımları birazcık sarı. Ama painted'in sapsarı zaten net bir şekilde gözüküyor. Taban niye bu kadar pis derseniz taban ızgarası şu an koymadım. Çünkü yavrular yuvadan düştükleri zaman ızgaramız şöyle oluyor. Ayaklarının e, ızgaraya sıkışma ihtimali var arkadaşlar. Sakat kalma ihtimalindense böyle pis olma ihtimali insanın için daha da rahatlatıyor. Ama günlük, günlük demeyeyim de e, iki maksimum üç günde bir bunların altlarını temizliyoruz ki hastalık bulaşmasın diye. E, bugün de mamalarını verdim. Şöyle göstereyim. Yarım saat oldu mamalarını vereli. Mamaları gayet güzel oldu arkadaşlar. Zaten dediğim gibi birazdan bahsedeceğim. E, dört yavrumuz var bu arada orada. Dördüncü de en arkada yatıyor. O da öndeki babası gibi böyle e, D F bir mutasyon geldi. Tepeli mantolu geldi bu arada. Sadece içlerinde tek kanat mor yavrumuz var. Ortadaki mor yavru. Onda bir e, tek kanat var. Tek kanat dediğimiz, bakın babasının kanatlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Bu yavrumuzda da sadece sağ kanadında o şekilde bir e, tüylerinde kalkıklık var. Evet, e, kuşlarımızın çoğu mamaları yedi. Özellikle e, yavrusu olanlar çok beğendi arkadaşlar. Bunlar bu yavrusuyla beraber yedi ama şu an yavrular doyduğu için uyuklamaya başladılar. E, sultanlarımız da yiyor. Şöyle gösterelim arkada. Aşağıda diğer takımımız yiyor. Bunlar mamalarını yerken sizlere ben e, onların yavrularını göstereyim. üç yavru da bu yuvamızda var arkadaşlar. Şöyle açacak olursak. Bu sefer ilk defa e, zaten şu an üçüncü kuluçkası. İlk defa farklı bir mutasyon yavru geliyor. Bu mavi parçalı gibi bir şey geliyor arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bunların da sağlık durumları zaten tüy yapılarından, özellikle e, sağlık durumlarını şu pamuksu tüylerinden anlayabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar aynı bu, bu şekilde e, nasıl diyeyim size, pamuk gibi böyle e, şişik şişik olursa hayvan sağlıklı demektir. Ama bu beyaz tüyler az olduğu zaman da e, sağlıklı değil demektir. Buna bakarak da yavruların sağlık durumunu net bir şekilde anlayabilirsiniz. Veya yavruların e, deri renklerinden mor, morsa <clears throat> o zaman da sıkıntılı oluyor ama böyle pembemsi ise, böyle açık pembe ise o zaman da sağlıklı oluyorlar. Bunlar lila, yo mor atmışlar yine bakın. Lil, kanatlar lila. Şöyle göstereyim. Kanatlarda lilalık var. Sizde gri gözüküyor gerçi ama şu üstler biraz daha koyu. Belki oradan net anlarsınız. Kuyruklar mor gelmiş. Güzel. Mor spangle bu yuvada da attı arkadaşlar. Gayet güzel. Diğer yavrumuz da aynı mutasyondaydı. Bu da aynı şekilde mor spangle geliyor. Genelde dediğim gibi mor veya mavi yavru atıyorlar. Bakın bunun, bunun mesela moru daha açık. Tam lila yani bu. Kuyruklarından da anlarsınız arkadaşlar. Ee, ne zaman belli ederler kendilerini iyice? Bir hafta on güne kadar e, bu kanat tüyleri, sırt tüyleri falan iyice patlamaya başlar. Kendilerini gösterirler. Bu yavrularımızın mutasyonları birbirine yakın. Bu biraz daha e, farklı arkadaşlar. Mavi parçalı geliyor. E, bunun Japonesimizin rengi çok güzel olduğu için yavruların da rengi cidden güzel geliyor. Japones'in rengi mavi gibi değil de fosforlu mor gibi arkadaşlar. Şöyle Gösterecek olursam çok güzel bir rengi var. Bunda bu e, Japonesimiz de çift kanat ama yavrularda ne tepe oluyor ne de e, kanat oluyor arkadaşlar. Şöyle direkt salmaya geçelim. Salmaya da mama verdik arkadaşlar. Salmanın halini görüyorsunuz. <laughs> Oho, mamalı ters devirmiş yavrular üstünde sörf yapıyorlar, baksanıza. Alt kat dişi salmamız, üst kat erkek salmamız arkadaşlar. Mamayı gördükleri zaman nasıl sevindiklerini sizler de görüyorsunuz. Kuşların hepsi mamalarını yedi ama dediğim gibi yarım saat sonra çektiğim videoyu sultanlar özellikle verdiğim gibi direkt yuvadan çıktılar. Mamalarını yediler. Bunların yuvasında da dört yumurta var. dörtte dört doluluk sağlanmış. En son dörtte üçtü. Biraz önce e, kontrol ettiğimde dördüncü yumurtamız da dolmuştu arkadaşlar. Bakın burada yiyen kuşlarımız hala var. Devam ediyorlar. E, salmada daha fazla yiyorlar. Sebebi ise işte diğer kuşun yediğini gören diğer kuşlar e, onun yanına inip mama yemeye devam ediyorlar birlikte. Papağan bu arada tozu dumana kattı. Papağanların bu işini sevmiyorum. Bakın arkadaşlar. Anında toz yaptı etrafı, gördünüz mü? Papağanlardan bu yüzden soğudum. Ev ortamında fazla papağan olduğu zaman bu sıkıntılar yaşanıyor. Ama hayvanın doğası gereği yapması gereken hareketler bunlar. Tüydeyken illa ki kanat çırpacaklar, banyo isteyecekler. Bunlar gayet normal ama katlanmamız lazım. Şimdi mamanın içeriğinde neler var? Ona bir geçelim arkadaşlar. Mamanın içeriğinde e, haşlanmış yumurta var. O yüzden mamamız maksimum iki veya üç saat duracak. Yumurta bozulmasın diye ki salmada mama kalmıyor zaten. Bir saat içerisinde hepsi tüketiyorlar arkadaşlar. Şu dişimizin mamalarını alayım. O çünkü dökmüşler onlar. Mamalı daha doğrusu ters çevirmişler. Bakın altından dolu mama çıkacak şimdi. Onu oraya dökmüşler. Ee, hayvansal yağ var. Animal Oil, bir de Oil Mix diye bir ürünümüz var arkadaşlar. Bu hayvanların tüylerinin daha sağlıklı çıkmasını sağlıyor. Tüy hastası olan kuşlarınıza da kullanabilirsiniz. Ne gibi mesela? Ee, bu özellikle sultanlarda bu başımıza geliyor. Anne ve baba yavruların tüylerini yiyorlar bildiğiniz üzere. Bunu önlemek için de bu e, kullandığımız ilaçlardan kullanabilirsiniz. Animal Oil ve Oil Mix. Animal Oil e, böyle toz şeklinde oluyor arkadaşlar. Yaptığınız e, yarım kilo mamaya üç ölçek atıyorsunuz. Onun kendi kaşığı var. E, bir de yağ hali var onun sıvı şeklinde. Ondan da yaptığınız bu mama kabının üzerine bir fıs sıkıyorsunuz. Bu kadar. E, bu e, şeylerin haricinde içerisinde e, neydi onun adı? Sağlık tohumu var arkadaşlar. Bebe bisküvisi kattık gene. Maydanoz var, dereotu var, limon var zaten çok net bir şekilde görüyorsunuzdur. Şöyle yakından göstereyim, daha güzel olacaktır büyük ihtimalle. Limon var. Ee, daha çok malzeme var da yaparken işte koyuyoruz, sonradan aklımıza gelmiyor. Benim dolabımda bütün malzemeler yan yana duruyor arkadaşlar. Mama yapacağım zaman kullanacağım malzemeleri direkt dışarı çıkartıyorum. Yani kısaca şu an bunlar var. Havuç falan koymadım.
E, limon koyduk bu sefer. Önümüzdeki hafta içi de sadece karpuz vereceğim bütün hepsine. Karpuzun da antioksidan özelliği olduğu için kuşlarımıza faydası var. Sağlıklı bir şekilde gözünüzü korkutmadan verebilirsiniz. Bir zarar olmaz yani arkadaşlar. E, yarım dilim, bir dilim neyse salmaya birazcık yine fazla koyacağız. Diğerlerine yarım dilim, yarım dilim kafeslerine yerleştireceğiz. Gene aynı bu şekilde mamalıklarda olacak arkadaşlar. Karpuzu da çok seviyorlar. Özellikle sıcak havalarda vermenizi tavsiye ederim. Çok soğuk vermeyin. Ee, soğuk olsun ama çok çok soğuk olmasın. Mesela siz yediğiniz zaman dişinizi sızlat, sızlatan bir şekilde olmasın. Yani öyle tarif edeyim sizlere. Ee, ama vermenizi tavsiye ederim. Arada böyle portakal kesip koymanızı, mandalina koymanızı ki onların mevsimi şu an geçti mandalinanın. Ee, limon verebilirsiniz, karpuz verebilirsiniz. Kavunun verildiğini duymadım, o yüzden bir şey diyemeyeceğim. E, dereotu, maydanoz bunları verebilirsiniz arkadaşlar mamalarınızda ki faydası çok çok fazla. Gördüğünüz gibi keyifli de yiyorlar zaten. Salmada daha net anlaşılıyor bu olay. Yavrusu olan kuşlar fazla yiyor genelde ve salmadaki kuşlar dediğim gibi bitiriyorlar. Bir saat içinde bitireceklerdir arkadaşlar bunlar. Yavrularımız da gördüğünüz üzere bayağı büyümüşler. Bunun yavruları hep güzel geliyor, renk mutasyonları. Bunların o kanları o yüzden güzel, erkeğimizden geliyor zaten. Dişi de mavi yeşil spangle takımı vardı. Fatih abiye gönderdik. Dişi de onun yavrusu zaten. Burada gördüğünüz biraz önce <laughs> bakın yavru da gelmiş yemeğe. Öndeki dişi gibi duruyor. Bunun kısmı beyazlaşmaya başlamış. Şöyle bir bakacak olursam tekrardan bana gösterirse inşallah. Bakın o da dereotu yiyor arkadaşlar. Hatta şuraya açıp bir de fotoğraf çekebilirsek çok güzel olacak diyeceğim ama burası çok aşağıda kalıyor. Ne yapalım? Şuradan mı yapalım? Painted gene güzel geldi. Bunların e, painted yavruları güzel geliyor. Bakın arkadaşlar yavrunun kanadını görüyorsunuz. Tek kanat dediğim buydu. Sol kanadında var. Sağ kanadında yok. Sağ kanadında oluşacakmış ama manto olarak kalmış. Hafif bir kalkıklık var. Sol kanadındaki gibi sağlıklı bir şekilde durmuyor. Şöyle yakınlaştıracak olursam sol kanat gayet güzel. Arkada babası geldi. Babası da gayet güzel bir mutasyon. D F Lutino arkadaşlar. Kremino diyen de var. Lutino diyen de var. Ben Lutino, Lutino'yu kullanıyorum. Mutasyon olarak onu söylüyorum daha doğrusu. Şu an başka yuvada da yumurtamız falan yok. Aşağıda yeni gelen kuşlarımız var. Bakın burada da D F Lutino'larım mevcut. Spangle'ım mevcut. Spangle diyorum pardon. E, Painted parçalarımız mevcut. Şöyle gösterelim. Burada bir erkeğimiz var herhalde. Bu erkek olması lazım. Burada da onun dişisi var arkadaşlar. Sarı. Bunları önümüzdeki sezon inşallah yetiştirebilirsek eşe atacağız. Ortada e, rainbow'umuz var. Şöyle gösterelim.
Ama diğeri izin vermiyor. Arkada dişi parçalı painted'imiz var işte o. Bunlar henüz mama yemediler. Ortama daha tam alışamadılar arkadaşlar. E, iki günleri kaldı. İki gün sonra bunları da salmaya atıyorum. Çünkü geleli kaç gün oldu? E, üç gün, üç gün rahat oldu arkadaşlar. Üç, üç gün oldu. Bugün üçüncü gün hatta. İki gün sonra bunları artık salmaya alıyoruz. Salmada yaşamlarına devam edecekler. Şu an dışkılarda falan bir sıkıntı yok. Günlük düzenli olarak dışkı takibi zaten yapıyorum. Şu an e, bunun dışkısında bir problem vardı. Bunu hallettik. Bu ağır tüyde ayrıyetten bir rahatsızlığı vardı. Bir de tüye girdi. Daha doğrusu tüy değil zaten rahatsızlık olduğu zaman. O yüzden bunun birazcık durumları ağır geçiyor ama bakalım. İnşallah toparlayacağız. Arada bir kendine geliyor, keyifleniyor, ötüyor. Ondan sonra susup oturuyor. Ee, çok ağır tüyde olan kuşlarımız da mevcut arkadaşlar. Özellikle bu gri çok çok ağır tüyde. Ee, ona da yakından gösterecek olursam bakın zaten uyukluyor. Şu an bir sağlık sorunu yok. Kuyruğu falan uzamaya başladı. Bu da gayet güzel bir mutasyon. Bundan da yavru alırsak çok çok güzel olacak. Kafasından zaten yeni patlayan tüyler çok net bir şekilde belli oluyor. Siyah uçlar gözüküyordu ama uzaklaştı, gösteremedim. Şunları bir gösterelim. Bu üretimhaneye gidecek kuş. Onu da söyleyelim arkadaşlar. Çakılımız burada bir şeye sinirlenmiş. Ne oldu? Neye kızdın kızım, gel. Beni ısıracak herhalde. Kocasını istiyor olabilir arkadaşlar. Bu arada geçen gün bu salmaya bir tane yumurta atmış. Burada hangi dişilerdi ya? E, grimiz vardı şu. Yumurtayı almış oradan oraya gezdiriyor. Diğerleri de peşinden geliyor. Yemeye çalışıyorlardı. Birazını yemişler zaten. Zararı olmaz, sıkıntısı olmaz. Yarısını yemişlerdi. Yarısını da ben aldım yemesinler diye. Bakın oradaki deminki Japoneslerin yav-, yavrularının annesi burada arkadaşlar. Lutino e, tepeli mantolu diye geçer. Gözleri kırmızı bu yavrumuzun. Hepsi kameralara oynuyor gördüğünüz gibi. Kamerayı gören tele yanaşıyor arkadaşlar, bunları da odaklayacağım. Heh. Bu da kırmızı göz gene dediğim gibi. Gayet güzel iştahla yiyorlar. Limonu da bayağı yemişler, limonu özellikle. Limonu fazla verdim salmaya, kuş sayısı fazla olduğu için. on on iki tane kuş var çünkü salmada. Tek salmada tabii ki. İki, iki salmada değil. O akıllı da gitmiş yerden yiyor. Ben gidince hepsi birden yemeye başlayacaktır. Şu an ben varım diye strese giren de vardır illaki veya e, rahat edemeyip yemeyen de vardır. Ben gittikten sonra dediğim gibi hepsi aşağı inecektir. Kimisi yem yiyor. Mamadan doyanlar yem yiyor. Çok güzel bir limon kokusu oldu bu arada burada. Şöyle gösterelim. Dediğim gibi salmada arkadaşlar bir saat, bir buçuk saatte zaten bu mamalar tamamen bitiyor. Kalırsa bu tekli kuşlarda kalma ihtimali var. Özellikle bununki kalır, bu fazla yemiyor. Ee, yavrusu olanlarda kalmaz, sultanlarda kalmaz. Ee, bu takımında kalmaz. Bakın aşağıda yeni gelenler de yemeye başlamış bu arada. Lutinolar yiyor. D F lutinolar yiyor.
Ee, bu dişimizin hala altında kızgınlık yumurtası var ama bunlar çiftleştiler zaten. Yumurta kaç gün sonra gelecek işte. Ben bunları salmaya attığım gün falan bunların ilk yumurtasının gelmesi lazım. Öyle bir hesaplama yapmıştık. Onların da zaten yuvasını açıp kontrol ederiz ilerleyen zamanlarda. Yavrumuz babasına mamayı yedirmiyor bu arada. Bunun ikinci kanat da gördüğünüz gibi geliyormuş ama direkten dönmüş diyebilirim arkadaşlar. Evet, şimdilik videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone değilseniz, abone olursanız bizleri çok mutlu edersiniz. Ve emek için videoya bir beğeni atarsanız çok çok memnun oluruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.